Merhabalar arkadaşlar. Bugün aksiyon kameralardan biraz bahsedelim dedik. Malum elimizde de var. Hadi dedik biraz tanıyalım. Bakınız. Aksiyon kameralar esas olarak doğada hareket halindeyken, trekkingde veya avda hareket eden cisimleri özellikle kafa kameraları şeklinde daha çok karşımıza çıkan, su geçirmezlik özellikleri de yüksek, darbeye dayanıklılıkları yüksek, aynı zamanda taşıması bize külfet olmayan, ellerimizi meşgul etmeyen haliyle trekkingde, dağcılıkta, dalmada ve avcılıkta ister istemez rahat kullanabilmemizi sağlayan hafif ama aynı zamanda yüksek görüntü kaliteleri olan kameralardır. Mesela burada bir Sony 4K. Sony'nin en son çıkarttığı malzemelerden. En yakın rakibi Hero 4'ler. Gene çok yüksek görüntü kapasiteleri ile çok tanınmış iki tip. Onlar da gayet güzel olurlar. Biraz hafif ve başın ön tarafında taşınırken <clears throat> bunlar başın yan tarafında taşınırlar. Esasında her iki kamerayı da önce bir kasket üzerine geçirirsek hani bandın kafayı daha az sıkması sayesinde uzun yürüyüşlerde ve yüksek güneş altında baş ağrısına neden olmaması veya baş ağrısını azaltması özellikle çok yararlı. Hani bandana üzerinde de takılabiliyor fakat bant daha fazla başı sıkabildiği için gevşetmek gerekiyor. Gevşettiğiniz zaman kamera her iki tipte de bir miktar oynuyor ama çok gevşetmeden, hatta gevşetmeden kasket üzerine taktığınızda hem yerinde sıkı durup hem başınızı daha az sıkıyor. Şimdi bakınız. Çok yüksek görüntü kaliteleriyle aynı zamanda çekim yapabilen, yağmura ve dal çarpmaları dahil ve ufak tefek düşmelere çok dayanıklı olan kameralardır. Bu gördüğünüz kabukların içerisinde veya koruyucu kılıfların içerisinde kameraların kendisi olur. Hero'lar da böyledir. Yalnız mikrofon girişleri itibariyle pek çok kamerada mikrofon deliği açmak gerektiği için su altı çekiminde ayrıca ikinci bir koruyucu kabuk almak gerekir. İşte o mali bir yüke sebep olur. Bakınız. Kameramız esasında koruyucu kılıf ve içerisinde bir Kameradan ibarettir. Çeker, şuradaki tırnağı geri çekeriz, ardından bunu yukarı kaldırırız. Ucunu çeker, yukarı kaldırırız. Bunu yukarı kaldırır, ardından alırız. Şurada tırnak yeri var. Taktığımız zaman dikkat ederseniz işte kutusu ve kendisi. Burada Enter tuşu da şeklinde tarif edilen üzerinde kırmızı noktalı bir düğme. Yan tarafta menülerin içine girmeyi sağlayan iki tane düğme mevcuttur. Bunlar ile menülere girilir. Daha doğrusu menüleri sırayla ilerlenir. Enter tuşuyla içine girilir. Fakat burada çok detaylı göstermeye gerek duymuyorum çünkü cep telefonlarımıza Google Play Store'dan da rahatlıkla indirebildiğimiz bir programı mevcuttur. Bunu cep telefonuna indirdiğimizde Play Memories isimli NFC'sinden hani yukarıdan aşağı parmağımızı çektiğimizde işte uçuş modudur, veri bağlantısıdır gibi çeşitli seçenekler vardır. Onun sonuna doğru NFC vardır. NFC'yi etkin kılarız. Şurada gördüğünüz NFC işareti. Cep telefonunu o şekilde açıkken koruyucu kılıf içerisinde tutmadan telefonun kendisini, telefonun sırtını şöyle sürteriz. O şekilde sürttüğümüz zaman bu NFC'ler birbirini görür ve cep telefonu da kendiliğinden de açılabilir. Bunu şu tuştan basıp, şuradaki tuştan, dikkat ederseniz bir de ses geldi. İşte burada bazı rakamlar belirdi. Mesela bu 1080 megapikselmiş, 60 pikselmiş, işte bataryasıymış falan gibi ufak tefek bazı ayrıntıları yazar. Yalnız şöyle bir uyarıda bulunmak isterim. Esasında cep telefonundan Play Memories ile kumanda etmeye kalktığınız andan itibaren, çünkü şu kısmı aslında kullanmıyoruz. İşimize yaramıyor. Cep telefonu her yönüyle çok daha geniş programlama ve ayar değişiklik imkanı sağladığı için Play Memories ile cep telefonundan kameraya girip Oradan artık 4K mı çekmek istiyorsunuz? UHD veya daha doğrusu 1080 megapikselle çekim mi istiyorsunuz? MP4 mü çekmek istiyorsunuz? Onun kendi içerisinde ayrıca ayarları. Doğal renk seçeneği, canlı renk seçeneği gibi, su altı gibi, su üstü gibi. Daha başka çeşitli bazı özellikleri dahil. Hepsini kumanda edebildiğiniz için özellikle 4K'lar aksiyon kameralar içerisinde çok ileri çıktı. Şurada gördüğünüz kısım. Çekip kaldırdığımız zaman burada pilimiz vardır. Şurada gördüğünüz 4K uyumlu bellek kartının takıldığı yuvayı görürsünüz. Burada şarj etmek için gördüğünüz giriş mevcuttur. Bastırır ve kapatırsınız. Burada şu tarafından açarak da şarjlara rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Ama genel olarak dediğim gibi bunu şarj etmek hariç neredeyse size diyebilirim ki kutusundan çıkartmıyoruz dahi. Koyuyoruz. Şuradaki kısım, şuradaki delik. Önce oraya takıyoruz. Taktıktan sonra hafifçe bastırıp bunu buraya takıp bastırıyoruz. Kameramız bu haliyle dostlar tam olarak su geçirmez. Darbelere karşı dayanıklılığı çok daha yüksek ama buna karşılık ayrıca şu ön tarafta gördüğünüz stereo ses girişleri sayesinde su altı çekimlerine de uygun olmakla beraber bu mikrofon girişleri su almıyor. 10 metreye kadar dalış ve ayrıca diğer aksiyon kameralardan farklı olarak su altındaki çekim için ayrıca haliyle bir kabuk kullanmanız gerekmiyor. Size ek bir külfet oluşturmuyor. Ama kafa bandı dahil sahip olduğu her aparatı ve bellek kartını satın almanız gerektiği için tabi belli bir yerde olabilir. Belki masrafı da görebilirsiniz. Şimdi bakınız. Şurada açma ve kapama. Burada enter tuşu.
Yanlışlıkla makineyi açmışım mesela. Şimdi dostlar, <clears throat> kameramızı ya cep telefonumuzun NFC'si açık iken koruyucusundan çıkarıp sırtına değdirmek suretiyle veyahut NFC açık iken bu makinede çalışıyor iken rahatlıkla cep telefonumuzdan Play Memories programını açarak rahatlıkla kendi aralarına bağlayıp ayrıca Android cep telefonunu büyük bir ekran olarak rahatlıkla kullanıp elimizde bu şekilde de çekim yapabiliyoruz. Ama burada gördüğünüz mesela kısım kapalı. Yani kameramız şu anda çalışmıyor. Bakınız. Bastığımız an gene bir ses geldi. Ardından kameramız açıldı. Şimdi rahatlıkla kamera başımızdayken cep telefonumuzla çekeceğimiz kısmı görüp cep telefonunun üzerinden basıp ardından rahatlıkla çektiğimiz yeri ve baş açımızı görebiliriz. Ama buna karşılık o şekilde kullanacağımıza hızlı kayıt özelliği nedeniyle mesela cep telefonu bu şekilde, daha doğrusu kamera bu şekilde kapalıyken, gene kapalıyken 20 saniyede veya 60 saniyede sizin seçiminize göre, çünkü güç tasarrufu durumuna geçtiği için mesela kapalı olabilir. Nasıl çalıştıracağız? Hızlı kayıt imkanı. Bakınız. Kamera başımızda. Bir an bir tavşanın dıgıdık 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 sesini duyduk. Veya kuşların uçmaya başladığını gördük. Çekeceğiz. Tek yapacağımız şurada gördüğünüz enter tuşu. Kırmızı noktalı tuş. Kafamızda buna bastığımız an önce açılma sesi gelir. Açıldığı andan itibaren saniye saymaya başlar. Saniye sayma andan itibarense şurada gördüğünüz kırmızı ışık, dikkat edin, yanmakta. Bu kameramızın çekimde olduğunu gösterir. Yani hızlı anlık bir şekilde de çekim yapabiliriz. Tekrar bir kere daha bastığımız zaman kırmızı noktalı tuşa, o zaman da kayıt rahatlıkla durur. Cep telefonumuz açıkken, daha doğrusu kameramız açıkken veya kapalıyken Hiç fark etmez. Rahatlıkla anlık kayıtlara başvurabilmekle beraber hani şu kısım eğer açık ise işte o zaman hani diyelim ki birkaç saniye önce kayda girersiniz. O kadar birkaç saniyelik bir farkla rahatla anlık tek parmak hareketiyle rahatlıkla kayda girebilirsiniz. Ve dediğim üzere mühim bir ses kaydı olmadan önündeki stereo mikrofonlar sayesinde kabuğunun içinde de sesli çekimler yapabilir. Ayrıca herhangi bir şekilde kabukta bir değişiklik veya müdahale yapmadan su altı çekimleri dahi yapabilirsiniz. Ağırlığı itibarla makul sayılır, size ağırlık yaratmayacaktır ama cep telefonunuzun üzerinden programlamanızı öneririm. O zaman işte elde edeceğiniz görüş imkanı özellikle geniş ekranlı Android'ler itibariyle geniş ekrandan rahatlıkla ama elinizde ama kafanızda rahatlıkla aynı zamanda çektiğiniz yeri görüp baş açınızı da ayarlayabilmeniz için önemlidir. Neden? Bakınız. 4K ayarında çekim yapar iken 170 derece veya 120 derece yan açıyla çekim yaparsınız. Çekim alanınız o kadar geniştir ki neredeyse dairenin düşünün çapı, daha doğrusu yarı çapı 180 derece, ona bile o kadar yakındır. O kadar geniş bir açıyı görür. Haliyle monitöre sığdırabilmek için görüntüyü büker. Kenarları monitöre sığdırabilmek için. Özellikle 1024'e 768 piksel gibi standart bir ekranda tabii ki görüntü içeri doğru bükülecektir. 120 dereceye aldığınızda biraz daha düzelebilir. Orada özellikle elden çekim yaparken ufuk çizgisini düzgün eğer kamerada görüp çekerseniz işte o zaman üste doğru bükülmeler veya altta doğru bükülmeleri minimize edebilirsiniz. Ama 1080 megapiksele getirdiğiniz zaman cep telefonunuzdan Play Memories ile esasında ona da gerek kalmaz. Direkt kafanızdan rahatlıkla çekim de yapabilirsiniz. 1080 megapiksel son derece yüksek bir görüntü kalitesidir. Pek çok bilgisayarın bile açamadığı çok yüksek bir kalitedir. Ve kenarlardaki ağaçlar, kayalar, taşlar, cisimler gibi çok yakın olmadıkça genel olarak pek bükülmeyecektir de. Yani normal bir kameraya oldukça yakın bir görüntü de elde edebilirsiniz ama 4K'nın özelliği çok geniş açıda sizin göremediğiniz ayrıntıları bile son derece yüksek kalitede yakalayabilmesi ve harekete karşı son derece duyarlı olması. Daha doğrusu duyarsız olması, hareketten etkilenmemesi. 1080 megapiksel de bu anlamda çok yararlı ama sizin göremediğiniz şeyleri bile o kadar geniş açıdan görür ki 4K, 120 dereceden veya 170 dereceden çok geniş açılardan kayıt yaparsınız.
Bu sebepten dolayı sabitle belki veya elle çekerken 4K'yı sanki biraz daha tercih ediyoruz. Baş açınızı eğer ayarlayabiliyorsanız elinizden cep telefonuyla takip ederek 4K'yı gene takip kullanıyoruz ama onu yapmayacaksak, çok hareketliysek, mesela avdaysak, elimizde tüfek varsa ne yapacağız? Cep telefonu taşıyamıyoruz. Bakamıyoruz. İşte o zaman aynı problemi nispi olarak daha fazla aşabilmek için bu sefer ayarı 4K'dan 1080 megapiksele getirebiliriz cep telefonumuzdaki Play Memories ile. Ardından kamera çekimlerini yapabiliriz. Cep telefonundan da çekim başlatabilirsiniz, durdurabilirsiniz. Direkt yukarıdan tek tuşla rahatlıkla da yapabilirsiniz. Bu sizin aslında daha hızlı kayıda girip kayıttan çıkabilmeniz imkanınızı sağlar. Evet dostlarım, kameranın artı eksi ekstra özelliklerinden bahsettik. Nispi olarak kenarlarda bir bükülme hariç kusursuz bir kameradır. Ayrıca bir de çektiğiniz görüntüleri cep telefonunuza NFC ile kopyala diyerek rahatlıkla kopyalayabildiğiniz için rahatlıkla cep telefonunuza da kopyalayabilir. Cep telefonunuzdan micro SD kart yürütücüsüne gerek olmadan bilgisayarınıza kopyalama ve yükleme de yapabilirsiniz. Bu gibi bir imkanınız da vardır. En temel yararı kısaca kenar açılarının açı daraltmak suretiyle ayarlanabilmesi ve kusursuz görüntü kabiliyeti, hareketten etkilenmemesi ve Android cep telefonlarında çok rahat kullanılması. Evet dostlarım, bugün pek çok videolarımıza bir video daha ekledik ve aksiyon kameraları üzerine bir video yaptık. Gerçi arazi çekimlerini paylaşmıştık fakat <clears throat> bu sefer de teknik özellikleri ve pratik kullanımı şeklinde ister istemez gene de bir girelim dedik. Bakınız kameramız dediğim gibi 10 metreye kadar dalma özelliği olan koruyucu kabuğundaki mikrofon girişleri ile rahatlıkla aynı zamanda ses kaydı da yapan ama su altına girişte kabuk değiştirmek zorunda kalmadığımız veya sesli kabuk içerisinde çekim yapmak için tarif ettiğim üzere aynı zamanda kutuya mikrofon deliği dahil delmek zorunda kalmadığımız bir kamera. Şahane, çok yüksek kalitelerde video kameralar, daha doğrusu video çekimler yapan bir kamera. Darbeye dayanıklılığı, cep telefonundan çok detaylı kumandaları ve çeşitli hızlı ve cep telefonu üzerinden yapılan kayıtları dahil çok detaylı bir şekilde inceledik.
Ve bu suretle oldukça yararlı bir video, daha doğrusu çektiğimize inanıyorum. Çünkü handicamlerden veya sair kameralardan özellikle suya dalmaya ve dal çarpmaları dahil çeşitli şeylere karşı çok daha dayanıklı olan bu kamera yapısı üzerinden bahsettik. Ve artılarını, eksilerini ve biz avcılar, dağcılar ve sair doğa sporlarıyla ilgilenenlerin özellikle bundan veya bu konsept kameralardan neden vazgeçemediği üzerine çok tanıtımlı bir video yaptık. İster istemez hareket halindeyken avda, tırmanışta ve 10 metreye kadar dalışta eşsiz anlarınızı hareket ederken kayıt altına alabilmek için ne kadar yararlı ve güzel olduğunu anlattık. Evet dostlarım, video bayağı bir uzun sürdü ve çok teferruatlı sürdü. Yüksek müsaadenizle artık bu videoyu da bu şekilde bitirmek istiyorum ve her zaman olduğu gibi hepinize hoşça kalın derken kazasız belasız günler diliyorum. Ebedi dostluklar diliyorum. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.